Diğer bir kardeşimizin sorusu, fabrikaların zekatı nasıl olacak diyor. Zekat verirken şartlar var. Onlardan bir tanesi de zekat verilecek malın nami olması gerekir. Artacak yani. Artma özelliği olacak. İşte nisaba malik olacak. Havaici asliyeden fazla olacak. Bunlar şartlar. Ki nami olması artması demek. Bu da hakikaten olur artmak ya da hükmen olur. Hakikaten olur. Hayvanlarınız vardır. Onlar doğum yapıyorlar, doğuruyorlar. Bu şekilde çoğalıyorlar. Bu hakikaten onların artmasıdır. Artma özelliğine sahip olacak. Fakat fabrikalar öyle değildir. E, nakliye şirketiniz var. Oradaki kamyonlar ya da e, taşıma e, şirketiniz var. E, ulaşım şirketiniz var. Oradaki otobüsleriniz, minibüsleriniz, taksileriniz vesaireler. Bunlar zekata tabi değillerdir. Bunlardan aldığınız gelir ya da fabrikadaki ürettiğiniz mallar ne kadarsa onlar eğer nisaba malikse borcunuzu çıkardıktan sonra üzerinden bir yıl geçer, geriye kalan havaici asliyeyi de çıkarıyorsunuz. Eğer nisaba malikse, yani seksen gram altın ve üzerinde bir değere sahipse diğer mallarınızla beraber topladığınızda bu durumda zekat vereceksiniz. Yani sizin on milyon değerinde fabrikanız olsa, onun aletleri olsa, yani o fabrikada mal ürettiğiniz aletler, makineler, bunlara zekat vermiyorsunuz. Ulaşım şirketindeki otobüslerinize vermiyorsunuz, kamyonlarınıza vermiyorsunuz. Oradan elde ettiğiniz gelirden zekat veriyorsunuz. Ama şöyle olsa, siz emlakçısınız, emlakçısınız, araba satıyorsunuz ya da işte galeriniz var sizin, emlakçısınız, işte daireleriniz var. O daireler iki tane bile olsa ticaret malıysa zekat veriyorsunuz. Ama iki tane daireniz var, onları siz yaptınız, kiraya verdiniz, vermiyorsunuz. Çünkü birinde emlakçıysanız kendi mülkiyetinizde satmak için duran o daireler ticaret malıdır, namidir. Eğer bu daireler sizin mülkiyetinizdedirler, onlardan kira geliri alıyorsanız bu durumda onları nami kabul etmiyoruz. Yine galeri dükkanınız var, orada iki tane kamyonunuz var. İki tane kamyonun zekatını vereceksiniz. Neden? Çünkü ticaret malıdır. Ama nakliye şirketiniz var, orada yüz tane kamyon vardır. Onlara vermiyorsunuz, onların gelirinden veriyorsunuz. Diğer bir kardeşimizin sorusu, fabrikaların zekatı nasıl olacak diyor.
Zekat verirken şartlar var. Onlardan bir tanesi de zekat verilecek malın nami olması gerekir. Artacak yani. Artma özelliği olacak. İşte nisaba malik olacak. Havaici asliyeden fazla olacak. Bunlar şartlar. Ki nami olması artması demek. Bu da hakikaten olur artmak ya da hükmen olur. Hakikaten olur. Hayvanlarınız vardır. Onlar doğum yapıyorlar, doğuruyorlar. Bu şekilde çoğalıyorlar. Bu hakikaten onların artmasıdır. Artma özelliğine sahip olacak. Fakat fabrikalar öyle değildir. E, nakliye şirketiniz var. Oradaki kamyonlar ya da e, taşıma e, şirketiniz var. E, ulaşım şirketiniz var. Oradaki otobüsleriniz, minibüsleriniz, taksileriniz vesaireler. Bunlar zekata tabi değillerdir. Bunlardan aldığınız gelir ya da fabrikadaki ürettiğiniz mallar ne kadarsa onlar eğer nisaba malikse borcunuzu çıkardıktan sonra üzerinden bir yıl geçer, geriye kalan havaici asliyeyi de çıkarıyorsunuz. Eğer nisaba malikse, yani seksen gram altın ve üzerinde bir değere sahipse diğer mallarınızla beraber topladığınızda bu durumda zekat vereceksiniz. Yani sizin on milyon değerinde fabrikanız olsa, onun aletleri olsa, yani o fabrikada mal ürettiğiniz aletler, makineler, bunlara zekat vermiyorsunuz. Ulaşım şirketindeki otobüslerinize vermiyorsunuz, kamyonlarınıza vermiyorsunuz. Oradan elde ettiğiniz gelirden zekat veriyorsunuz. Ama şöyle olsa, siz emlakçısınız, emlakçısınız, araba satıyorsunuz ya da işte galeriniz var sizin, emlakçısınız, işte daireleriniz var. O daireler iki tane bile olsa ticaret malıysa zekat veriyorsunuz. Ama iki tane daireniz var, onları siz yaptınız, kiraya verdiniz, vermiyorsunuz. Çünkü birinde emlakçıysanız kendi